Oo kanka günaydın.
Günaydın.
Ne haber? O pasta ne için? Yoksa dünkü galibiyetimizi mi kutluyoruz kanka? Gel gel. Gel gel.
Ya yaptırma bana.
Nasıl koyduk ama kanka?
Aa, aa, hareketlere...
Ha?
Aa, Ozan! Ozan yapma şunları artık. Koca adam oldun ya. Yapma lan, bırak şunları. Dün senin gazınla okulu kırıp halı sahaya maça gittik. Neler olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Oğlum, teneffüste Naime'nin başına 9. sınıflardan sığır Atakan düşmüş. Pastayı da o yüzden aldım.
Kiremit mi oğlum bu nasıl düşmüş?
İşte kız bahçede tost yiyormuş. Bunlar da sınıfta uzun eşek oynuyormuş. Sen hızını alama oradan bir atla camdan uç gel Naime'nin kafasına düş.
Ama salak bir çocuk ya.
Günaydın Bilal.
Ha Leman. Naime nerede?
Geliyor birazdan. Birlikte geldik, o basket yapanları izliyordu. Gelir şimdi.
Ha.
Ne haber?
Ha, iyi senden.
Nasıl? Bana hala çok mu kızgın ya? Telefonlarımı açmıyor.
Yok, kızgın değil. Ama şey biraz... Neyse gelince anlarsın.
Neyi anlarım kızım söylesene. Aa hareketlere bak herkes bu.
Ne oldu?
Naime! Naime aşkım hoş geldin. Ya yanında olamadığım için çok üzgünüm Naime. Dün senin ölümden dönüşün yani bugün ikinci doğum günün. Sana pasta aldım aşkım.
Ne pastasını aşkı mı la? Sen bir destursuz benim adımın aşağısını alabiliyorsun oğlum zaten. Allah Allah, kim ya bu? Tanımıyorum oğlum. Ne diyor bu mini fare ya? Mini fare.
Aa, <laughs> Naime tamam bak kazadan sonra yanında değildim diye bana kızgınsın biliyorum. Ama inan çok üzgünüm ya.
Oğlum gerçekten söylüyorum. Ben seni tanımıyorum. Kim la bu? <laughs>
Bak, doktor dedi ki hafıza kaybı yaşıyor ve ufacık bir yeri silinmiş o beyinde. O ufacık yerde de sen varmışsın.
Nasıl ya? Ya bu ne saçma bir şey ya? Allah'ım. Allah'ım 100 yılda bir kız verdin. Ona da reset mi attın ya Rabbi? Ama vazgeçmek yok. Hatırlatacağım sana kendimi. Naime, <clears throat> bak o sığır Atakan senin kafana düşmeden önce biz birlikteydik biliyor musun?
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
Yemin ediyorum ya.
Acaba o Atakan seninle beraber olmadan önce benim kafama düşmüş olabilir mi? Çünkü seninle çıkmanın başka bir açıklaması olamaz. <laughs> Değil mi? Ne diyor lan bu poşet çay? Al bunu buradan.
Ya doğru söylüyor. Ya siz birlikteydiniz onunla, hatırlasana.
Allah Allah. Zeki mi bu?
Hayır.
Zengin mi?
Ay, hayır.
Komik mi?
Hayır.
Hayır kurumu muyum? Ben bununla niye çıktım lan o zaman?
<laughs> Ben çok sevdim bu Naime'yi ya. <laughs>
Konuşma lan. Fasulye deneyi. O sana karşı böyle aşırı bir...
Aşırı gıcık bir şeyler hissediyorum böyle.
Geliyor, hafıza geliyor.
Böyle bilinçaltımın derinliklerinde senin böyle boğazına böyle çömdüresin var biliyor musun? Senin şöyle var ya sarsasın var sarsasın.
Yuh artık ya. Ya her şeyi unuttum, bir bana olan kinini hatırlıyorum. Naime böyle şey mi olur ya? Vallahi helal olsun sana ha.
Ozan git lan şuradan. Kızı iyice hasta edeceksin ya. Çık şuradan.
İyi gidiyorum ya, neyse ne.
Naime bak buldum tamam. Kendimi sana nasıl hatırlatacağım biliyor musun?
Nasıl?
Şarkımızı söyleyeceğim ve sen de aşkımızı hatırlayacaksın.
Ay inşallah hadi bakalım söyle bakalım. Hadi oğlum.
Ben aşksız prensim, sen arsız bir avcı. Severken ayrılmak ne kadar acı. Hatırladın mı?
Aa, ben arsız bir avcı olarak kurbağa mı avlamışım? Nasıl olabildi oğlum bu? Ayrıca bu nasıl bir ses lan? Şarkı söylerken hiç mi duymuyorsun oğlum kendini sen? Narkozsuz kulak nakli yaptı gerçekten. Ya yemin ediyorum Atakan'ı iyi ki düşmüş beynime ha. Yeni köye yemek ısmarlayacağım.
Heh.
Aha!
Kızım, bak nerede benim topum? Sen aldın o topu gördüm. Bak onu Cedi Osman imzaladı. Vallahi yedirtmem topumu size ya. Ver o topu, sen çaldın gördüm.
Sen de benim kalbimi çaldın sarı oğlum.
Ah!
Lıkır lıkır içeceğim seni nokta com.
Leman.
Bir öpebilir miyim?
Leman ne oluyor Leman? Bak ben bunu boğarım. Bunu öldürürüm. Bunu tabutunun bütün tahtalarıyla da okula mangal yaparım Leman.
Ya fino köpekleri olur ya pitbulllardan aşık. Gel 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 diye. Ona benzemiyor mu?
Sen ona bakma. Bak doktor dedi ki hafızasını kaybetti ya bu. Böyle çok üstüne gitmeyeyim. Böyle geçmişi sürekli sürekli hatırlatırsan dedi. İyice geri teper, iyileşemez, rahat bırakın dedi.
Ya ne diyorsun sen Leman?
Öyle dedi, ne bileyim.
Yani modern tıp bana ömrüm dediğim kız başkasına yazarken otur izle mi diyor?
Bir dakika, bir dakika. Kardeş, yazma mazma yok. Ben imzalı topumu alıp gideceğim. Öyle yazma falan. Nerede benim topum ya?
Top ağlarımda gol! <laughs> Mısırlı Mustafa Muhammed gibi zıbam diye çaktım vallahi golü oğlum ha. Gelip ağlarımdan almak iş...
Ne diyorsun ya? Boş kale olsan gol atmam ben sana. Dur. Ben topumu istiyorum. Abi verin benim topumu, ben gideceğim. Hadi.
Bir dakika. Asil Bey şimdi şunu merak ediyorum. Hangi tarihi eser kaçakçısı seni çaldı da buraya getirdi?
Ne diyorsun be?
Ya sen Yunanistan'dan buraya nasıl geldin ya? Yunan heykeli. Öpebilir miyim seni al?
Ya bu nasıl bir yürüme ya?
Hatalı yürüme. Steps tamam kardeşim.
Ya şunu al kızım buradan.
Tamam. Bir yanlış anlaşılma var. Sen git, ben sana topunu getireceğim, tamam mı? Naime.
Ne?
Bak baskı yapmak istemiyorum ama acaba beni hatırlayana kadar beklesem mi? He? Sonra yüreğinin sızısı pişmanlığının duvarına iz bırakmasın.
Ya ne diyorsun sen ya? Atanamamış Cemal Süreyya. Kızım beni böyle çimdirip çimdirip durma vallahi ağzını burnunu yırtarım senin ha. Ya ayrıca burada Çin Seddi dururken minyatür mü yiyeceğim ben? Çin Seddi, sen de şöyle aç kapılarını ya, yolumuz uzun.
Allah Allah. Kızım ne taktın? Sen neyime taktın, neyimi beğendin, neyimi sevdin ya?
Neyini sevdim biliyor musun? <laughs> Sen şöyle smaç basmak için yerden zıbam diye yükseldiydin ya, tam o sırada okula gidiyordum. Senin o sarı saçların şöyle, şöyle şöyle dalgalandı. Dedim ki ben bu patatesi dedim, şöyle cipsi dedim, poşetiyle yerim dedim. Şöyle bir şarkı geldi aklıma şöyle. Sarı sarı saçlarına vuruldu.
Cips ne ya? Cips ne be?
Kara karaydı ya bu.
Tamam, ne yap?
Patates cipsi. Seninle şöyle bol baharatlı parmak yalatan cipsle onun yutaktan geçerken yumuşatan kola ikilisi gibi olacağız. Yediğinde pişman oldun ama asla bırakamadığın bir lezzet ikilisi, öyle düşün.
Naime, Naime ama sen böyle sarışın, uzun, atletik sevmezdin ki. Sen kısa, kara kuru, böyle kassız severdin.
Niye maymun mu seviyordu lan bu kız?
<laughs> Vallahi haklı sarı fırtınam, yakalıyordum az kaldı.
Oğlum, senin gibisini sevmekte ne var? Asıl marifet benim gibisini sevmekte. Naime, kara üzümün, kuru eriğin, dut kurunu bırakıp bu abur cuburu ne yiyeceksin ya?
Ya daha fazla saçmalama, batıyorsun be.
Ya daha ne kadar batabilir? Leman sana da kıl oldum ha. Sen nasıl arkadaşsın kız? Ben bununla çıkarken hiç mi demedin kızım yapma, etme, bundan olmaz. Araya niye nifak sokup da ayırmadın bizi? Ben bununla nasıl çıkmışım, nasıl evet demişim buna?
Ya Naime, sen de bir Serenay Sarıkaya değilsin şimdi. Ama biz bunları aşmıştık ya seninle. Biz seninle kuruyla pilav, köfteyle piyaz, kelleyle paça gibiydik be.
Esnaf lokantasında ortak mıydık oğlum biz? <laughs> Allah'ım ya. Bir de ikili diyorsun ha. Biz seninle olsak olsak sinek ikili oluruz. Ama tatlısın, tatlı çocuk.
Buldum, buldum Leman. Naime'nin en sevdiği yiyecek lahmacundu.
Evet.
Git bize lahmacun al getir.
Ya bu paraya lahmacun mu veriyorlar be? Neyse, iki tane alırım, bir tanesi de ben yerim ha.
Ya bunu mu konuşacağız cidden şu an?
Evet, bunu konuşacağım.
Hadi git getir.
Paranın üstü de bende kalacak.
Bak. <laughs> Dokunabiliyor muyuz? <laughs> Bak bu izin veriyor, iyi. Biliyor musun seni ilk gördüm okulda dedim ki... Allah'ım dedim lan. Eyfel Kulesi dedim Paris'te değil miydi dedim. Bizim okulun bahçesine ne ara dikmişler bunu dedim ha.
Ya dolmuşçu gibi yazıyorsun ya.
Hani çok dolduysak demek ki. <laughs> Seninle şöyle arkaları dörtleyelim mi?
Nasıl?
Sarı dolmuşum.
Aman yok yok yok.
Sana dolmuşum.
Ne güzel sözler bunlar. <laughs> Gerçekten çok duygulandım Naime, seni çok özledim.
Ya çekilsene ya. Geliyorsun araya giriyorsun. Ana ağlıyor mu lan sen?
Gözlerim doldu.
Gel ötede ağla o zaman. Acı da çekil. Sarı cıvırımı kaçırıyor. Gelsene bir de gel.
Allah Allah ya musallat oldu ya cin.
Ya!
Kızım ben topumu istiyorum. Verin topumu gideceğim. Bu kadar ya top istiyorum.
Konuşma vakti geldi. O zaman sen de bana şu evliya yatırı gibi basket ayakkabılarını ver.
Niye, ne yapacaksın ya ayakkabılarımı?
Dışına çaput bağlayıp içinde yatacağım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.